Merhaba arkadaşlar, ben Mef. Bugün sizinle birlikte Squid Game oynayacağız. Aylar yıllar sonra video atıyorum ve bunun şerefine güzel bir like patlaması gelirse ve abone olup like atarsanız da çok sevinirim. Yorum yaparsanız da beni oyunla ilgili bilgilendirirseniz daha çok sevinirim. Oyunu çok oynam yani Squid Game oynamayı çok bilmiyorum. Hani yorumlarda bilmediğim bir şey de yazarsanız çok sevinirim. Aylar yıllar sonra video geldi. Bunun nedeni ise yani evde zaten sıkıldım. Kös kös oturmaktan. Ben dedim var ya YouTube'a video atayım dedim. Bundan sonra böyle ara ara video atarım. Yani her zaman olmasa da ara ara hafta sonları en az atarım. O zamana kadar da ne yaparsınız artık başka YouTuber'ların videosunu izlersiniz. Aylar yıllar sonra neden video attım? Bunun sebebi yani neden video, yani nasıl söyleyeyim? Aylar sonra yıllar karıştırdım ya. Şöyle arkadaşlar, şimdi yani ben zaten YouTube'da çok aktif olamıyorum. Instagram'da ve TikTok'ta aktif olabiliyorum. Instagram hesabımda, TikTok hesabımda koyarım videoya. Onlar oradan da takip ederseniz sevinirim. Anlamadığınız bir şey olursa oradan da yardım ederim size. Yani etmeye çalışırım. Ve zaten okullar da var. Okullar başladı biliyorsunuz ki. 2 haftaya 3 haftaya falan sonra da sınavlar başlayacak. Onlardan dolayı falan da zaten video çekmeye fırsatım olmuyor. Zaten bugün hafta sonu cumartesi videoyu atarım ve editledikten attıktan sonra veya işte video yüklenirken falan ödevlerimi yapmaya başlayacağım mecbur. Çünkü zaten bizim fen hocası biraz sinirli. Ondan dolayı ödevlerimi yapacağım. Neyse şimdi boş şeylerle uğraşmayalım ama oyunumuza geçelim. 20 saniye kalmış. 10 saniye kala gireceğim. Oyun başladığı zaman tekrar videoyu başlatırım. Şimdilik görüşürüz. Başladı oyunumuz, devam ediyoruz. Bu arada dünden belli bu videoyu çekmeye çalışıyorum. Gerçekten yani çekiyorum. Bir aksilik oluyor. Yani sonra atamıyorum. Ondan dolayı inşallah bu sefer çekerim. Sağ salim YouTube'a atarım. Neyse. Hadi başladı mı? Başladı. Oyunun sonunda görüşürüz. Devam ediyoruz. Ay ha. Dur. Geçtim büyük bir ihtimalle. Geçtim. Evet geçtim. Çok güzel. Yani bazen geçemiyordum da işte yani inşallah bu sefer yani geçtim. Ne diyeceğim unuttum amına koyayım ya. Neyse devam edelim. Diğer elde görüşürüz. Arkadaşlar ikinci oyunumuzdayız. Şeker peteğine hoş geldiniz. Hoş bulduk. Çizgileri takip ederek kurabiyeyi kesin. Keselim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Kurabiye kırılırsa elenirsiniz. Tamam. Burada çok dikkatli olmamız lazım. Ne çıktı daire? Tamam.
Kestim. Ha, kestim. Ne oldu az önce onu bilmiyorum ama kestim. Kestik mi kestik yani. Büyük bir ihtimalle bu eli de geçtik. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet, bu elde geçtik. Hadi şu kurabiyeleri görelim. Şimdi ne yapacağız? Bu kadar ilerlediğin için tebrikler. Nasıl yani? Dinlenme vakti geldi. Diğer oyuncular ile ittifak kurmanız tavsiye edilir. İyi geceler, tatlı rüyalar. Ne yapacağız ki? 100 saniye var daha. O söylemeyi unuttum. Beyzbol sopası alacaksınız. O zaman en güçlü olan... Ya çık yanından. Savaşıyoruz mu? Tamam. Ananı... Vazgeçtim. Ananı sikim, arkamdan geliyor. Gidin yanımdan. Şurada bir pusalım. Ananı geldi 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 geldi. Kaç kaç ananı sikeyim. Kaç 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 kaç. Ya gel. Git git. Ananı. Güzel, canım doldu biraz. Şuna vurabilirim. Gel gel gel. Anam gel. Öldü. 10 saniye kala ölürsem var ya çok pis sinirlenirim. 10 saniye kala ölürsem çok pis sinirlenirim. Bitti. Bitti. Umarım ki herkesi... Bitti aynen. Oğlum daha öl... Daha savaşıyor lan bunlar.
Tamam, bitti bitti. Lan! Ha, geçtik geçtik, güzel. Bir sonraki oyunumuz halat çekme. Ekranda tuş gözükmüyor. O tuşa olabildiğince hızlı bas. Tamam. Bol şans. En iyi takım kazansın. Tamam. Nerede tuş çıkacak? Ha, burada mı? Bas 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 bas. Bas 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 bas. Ananı gidiyoruz lan. Lan basın. Tamam, şu an güzel çekiyoruz. Düştüler. Daha düşüyorlar da. Güzel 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 güzel, bas bas bas. Yay. Hepsi gitti. Hepsi gitti. Çok güzel. Vihu vihu. Ananı ben düşüyordum lan. Ananı yanımdan bazıları düşebilir. Düş. Bu da mı öyle? Neresi yapacağız? Ana. Geçtim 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 geçtim. Ne yapacağız lan şimdi? Hadi geçin. Ya. Öldük ya. Cam kırıldı. Oğlum ama biz olduğumuz patladı herhalde. Biz çünkü olduğumuz yerde kaldık. Video uzamasın diye ben kestim oraları. Olduğumuz yerde kaldık. Cam birden patladı. Ama haksızlık bu ya. Of ya. Haksızlık. Şimdi kaç dakikamız kalmış? 8 dakika 40 saniyemiz. Yani 9 dakika diyelim. Şimdi bir elde oynasak video uzar. Onun için burada bitirelim. Bir sonraki bölüm inşallah her şey geçer. İyice kazanırız. Yani inşallah kazanırız. Artık konuşamıyorum. Konuşma özürlüsü oldum. Her neyse. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. İyi şuradan bildirimleri de açın. Onu da çok sevinirim. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.